Bal porsuğunun Latince adı pelerinli bal yiyicisi anlamına geliyor. Bu doymak bilmez hayvanlar isimlerini ballarla beslenmeye olan düşkünlüğünden alıyorlar. Balın yanı sıra sürüngen, kuş ve böcekleri de yiyebiliyorlar. Meyveleri de tüketmekten keyif alırlar. Kısacası yemek konusunda çok ayrım yapmaz, küçük maymunları bile yedikleri görülmüştür. Bal porsuğunun derisi oklara ve mızraklara karşı dayanıklı olmasını sağlar ama bu onu kurşun geçirmez yapmaz. En hassas noktası kafatasıdır. Bir avcı eğer kendisini derisinden yakalarsa bükülerek o durumdan kolayca kurtulup savaşmaya devam edebilir. Bunun haricinde kendisi zaten yılan zehrine karşı da dirençlidir. Bal porsuğu Guinness Rekorlar kitabına dünyanın en korkusuz hayvanı olarak girmiştir. Bunun en önemli sebebi elbette ki tam olarak bir korkusuz olmasıdır. Bir bal porsuğu kendilerinden çok daha büyük hayvanlarla yüzleşmekten hiçbir zaman çekinmez. Beğenip abone olmayı unutmayın.